İlk olarak bin sekiz yüz yirmilerde İngiltere'de kullanılmaya başlanan raylı araçların kaptanlarına makinist denir. Makinelerden hoşlanan, aynı yolu gidip gelmekten sıkılmayan ve arkasından konuşulmasından rahatsız olmayan insanlar makinist olabilir.
Makinist olabilmeniz için sağlık kontrollerinden geçmiş olmanız gerekli. Psikoteknikten ki en zoru budur, geçmeniz gerekli ve teknik, en az teknik lise elektrik bölüm mezunu olmanız.
Kariyeriniz boyunca aynı çizgide ilerlemek istiyorsanız makinistlik sizin için doğru bir tercih olabilir. Eğitim yıllar sürse de teorik ve pratik eğitim ilk ayda biter. Kalanı sadece sabır eğitimidir.
E, yaşadığımız olaylar aslında bizim için bir tecrübe. E, birinin başından bir şey geçtiği zaman onu anlatıyor. Dikkatli dinliyoruz. Çünkü belki bizim de başımıza aynı şey gelebilir. Bizim işimizin en, en kötü yanı deneme yapamıyoruz. Hataya en çok meyilli iş ama sıfır hatayla çalışmak zorundayız.
Maceralı bir hayat istemiyorsanız metro makinistliği sizin için uygun olabilir. Ancak inişli çıkışlı bir kariyer istiyorsanız füniküler makinistliği sizin için daha doğru bir tercih olacaktır.
En çok bu modeli, A B B diyoruz bilmem, bu modeli çok seviyorum. Ee, belki bunlardan başladığım için işe bilmiyorum ama en çok sevdiğim araçlar bunlar.
Raylı toplu taşıma araçlarını kullanmak kolay gibi görünse de kesinlikle değildir. Bu yüzden ilk seferleri genellikle Cumhurbaşkanı ya da Başbakan yaparak makinistlere yol gösterir.
Ee, aracı genel olarak tanıtayım size. Ee, bu ivme kolumuz, hız ve freni ivme koluyla e, kumanda ediyoruz. Ee, bu aracı canlandırma için ekipmanlarımız, aracı kullanırken e, kullandığımız düğmeler, butonlar, bilgisayarımız ki her vagonun kendine ait bilgisayarı vardır ve arızaları bilgisayar ekranında görebiliriz. Anons sistemimiz ve e, sigortalarımız, e, bunlar açık şekilde duruyor çünkü e, seyir halinde de bu sigortaları oldukça fazla kullanıyoruz. Bütün hızı tamamen bu koldan ve maksimum araçlarımız doksan kilometre yapıyor. E, kaç kilometre hız yapacaksak e, ekranda bize gözüküyor. E, bölgenin maksimum hızına göre hız yapabiliyoruz. E, en fazla seksene müsaade ediyor hattımız. İstasyonlara da kırkla giriyoruz.
Durmak üzere fren yapıldığında tekerleklerden çıkan Next Station sesi tüm raylı ulaşım araçlarının ortak özelliğidir.
İnsanları bir noktadan bir noktaya güvenli bir şekilde götürüp ve kapıların açıldığı zaman insanların yüzündeki tatlı tebessümü görmek bu mesleğin en güzel yanı.